Benim de bir rüyam vardı. Bir camideyiz, cuma vakti. Bizim dergahımızmış ama burası değil, başka bir yer. Ee, müezzin, müezzinlik yaparken bir yerde bir hata yapıyor. Müdahale etmiyorsunuz. E, çünkü onun yüzünden pişmanlığını görüyorum. Sizi de görmüyorum daha ilk başta. Yüzündeki pişmanlığı görüyorum. Niye o hatayı yaptım diye. Daha sonra üçüncü hatada bir anda arkamda sizi görüyorum. Hayyül kayyum ya Allah diye ayağa kalkıyorsunuz. Üzerinizde beyaz bir cübbe var. Daha sonra e, siz hani başkasına işaret ediyorsunuz. Müezzinliği o yapsın diye. Mikrofon o tarafa doğru giderken arka taraftan farklı bir gruba ait insanlar çıkıyor. Onlar da böyle e, mikrofona doğru yönelince siz de diyorsunuz ki müezzinliği ben yapacağım diyorsunuz. Böyle iki kişinin sığabileceği portatif bir müezzinlik geliyor. Tam önüme konuyor. Bir tane iri yarı bir derviş hopluyor üstüne. Biz de diyoruz ki ya sen ağırsın, kırılır bu, in aşağı diyoruz. Homurdan homurdana iniyor. Daha sonra ben e, merdiveni tutuyorum. Diyorum ki aklıma o anda şey geliyor. Hazreti Ömer'in ve Hazreti Ali'nin şehadeti geliyor diyorum. Arkadan belki zarar vermesinler diye. Merdivenin olduğu yere böyle bir secde taklidi yapıyorum. Diyorum ki tamam ben burada namaz kılarım, buradan da kimseyi çıkarmam diye şey yapıyorum. Siz önümde e, kametlemeye şeye geçince bir kez bizim dervişimiz olduğunu gördüğüm böyle o kıyafetli insanlar beni sıkıştırmaya başlıyorlar. Üzerine böyle baskı kuruyorlar falan, öyle uyanıyorum.
Peki, Allah razı olsun. Şimdi bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Cennet Mekan Efendim'le geçmişte yaşadığımız bir hatıra geldi aklıma da. Müezzinliği ben yapacağım dedikten sonra bizimle beraber yola yürüyen kimsenin oraya hareket etmesi hayır alamet iş değil. Her kimse. Demişiz biz müezzinliği ben yapacağım. Ben şahsımla ilgili değil. Dedim her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Orayı ayırın diyorum. Her söylediğim şahsımla ilgili değil, görevimle ilgili olan meseleyi anladım. Oradaki görevli müezzinliği, o, o görevin sahibi müezzinliği ben yapacağım dedikten sonra kimsenin oraya derviş olarak Allah korusun. Yani ben de söylemeyeyim de siz tefekkür edin. Ben hayatımda böyle bir olayına karşılaştım cennet mekanı. Bu masanın ağası benim dedi, elini böyle vurdu. Ondan sonra oraya müdahale eden birinin bir daha iflah olmadığını gördüm. elli kere özür diledi belki. Gözyaşı döktü, ayağına kapandı ama iflah olmaz. Neyse ben muhakemesini yapmayayım da ben paylaşıyorum sizinle. Bunu da çıkartın. Neyse ben seyrederim sonra inşallah. Olmaz.
Ne kadar iyi niyetle yaparsanız yapın. Yolun birinci maddesi itaat. Geri kalanı ondan sonra gelir. Birine sen müezzinliği yap demişiz veya adam kem kim konuşuyor. Orada da diyelim ki dört yüz liranın bir çekirdek düzgün belaga şeyli şeyi olan birisi vardır. Bırak bırak öyle falan oraya zarardan başka bir şey demez kendine. İtaati öğrenmemiz lazım. Allah rızası için. Daha evvel de söyledim. Yani bu, ben bunu söylemekten icap etmiyorum da siz de yanlış anlamayın. Ben yalvararak söylüyorum size. Bu itaat tarafını öğrenin. Vazifemizi benim arkadaşınız Atıf olarak görmeden vazifemizi kabul edin. Dün zaten arkadaştım. Yani böyle bir benim sizden öyle bir ben bugün şöyleyim diye bir hareketimi görüyorsanız beni de ikaz edin. Allah rızası için yaptığımızı görüyorsak sahip çıkın ve yardım edin. Yardım edin, altını çiziyorum. Yardım edin. Dergah bizim. Başkası gelip yapmayacak. Biz yapacağız. Biz sahip çıkacağız. İnşallah Teala böyle olacak. Orada ben müezzinlik ben yapacağım dedikten sonra kimseye iş düşmez. Kendine zarardan başka bir şey getirmez. İsterse ayet söylesin. Olmaz. O itaati öğrenelim inşallah. Çok basit kural ya aslında da yani o nefis ne kadar zor bir şeyse dedirttirmiyor adam. Şimdi hani diyor ya efendim cennet mekan Elvanağa'ya gittim diyor. Ya bir tövbe istiğfar edelim dedim diyor. Ölemiyor diye diyor. Çocukları geldi bana söylediler diyor. Gözü, adam hiç oralı değil diyor ya. Ya yapma Elvan Ağa şöyle hiç, hiç şey yapmıyor diyor yani. Ya bir la ilahe illallah de hiç olmasa diyor. Allah de, haydi, hu de iki harf ya. Dedirttirmiyor Galip Efendi, dedirttirmiyorlar, ne uğraşıyorsun diyor. Dedirttirmiyorlar, ne uğraşıyorsun? Bu kadar lafı söylüyor da hu diyemiyor. Anlıyor musunuz? Bir, bir, orada bak bir güzellik var yani. Bir yakaladığımız güzelliği kaybetmeyelim. Elimize getirmişler, kucağımıza koymuşlar. İçerisine bizi koymuşlar. Bezemişler, elemişler, bağ, bahçenin, gülistanın içerisine koymuşlar bizi. Her şeyi belli, ön arkası belli, bu dergaha bahşedilenler belli.
Dünyada on üç tane olan bir pirden bir tanesinin evladı olmuşuz. Elini tutmuşuz, öpmüşüz, kucaklamışız, yemişiz, içmişiz. Fıkra anlatmış, dinlemişiz, o söylemiş, biz gülmüşüz. Yani bu kadar yakın olmuşuz. Bunun bir böyle bir sahip olalım, bir şükrünü eda etmeye çalışalım. Zevkini alalım, yaşayalım, yaşatalım. Bu dünyada kaç insana nasip olur ya? Bir pirle yaşadık ya. Bir pirle yaşadık, bir pirle yaşadık. Biz yaşadık. Dağıtanlar bana bir pir dedi ki diye başladı mı da saatlerce inletiyordu ortalığı. O dedi ki diyor. Biz yaşadık. Duymadık, yaşadık. İşte onu şükredelim ve burada. yedi yirmi dört burası da bizim. Yani bu böyle bir şey, bu zevki Hazreti Allah elimizden almaz zaten de biz biraz gayret edelim, çaba gösterelim. Yani azıcık da biz tutmaya çalışalım etrafında. Yüreğimizi öyle bir döndürelim. İşte deminki yaptığım hesabı yabana atmayın. Eğer her gün bir otobüs gelse dedim buraya, on dört bin dört yüz kişiye ihtiyacı var, dervişe ihtiyacı var efendim. Her gün bir otobüs için. Örneğin şey karşımda Fikri Efendi'yi gördüğüm için bu sene kaç defa geldin Fikri Efendi? Yok çoksaydı.
Sayısını bilemiyorum.
on kere geldiyse on dört bin dört yüz bin dört yüz kırka düştü. Değil mi? Öyle değil mi? İki kere geldiyseniz yedi bine düştü. Üç kere geldiyseniz dört bin küsüre düştü. Yani. Hani yüz bindik, üç yüz bindik? Şimdi İbrahim gör gözümün önünde İbrahim kardeşim de. Bir gün böyle efendim burada sohbet ediyor ya şuna haber ver buna. İbrahim dedi ki Allah razı olsun yani teşhisi o günden de kulağımda kardeşimin. Dedi ki abi yokuz demek ki bu kadarız dedi. Geliyoruz geliyoruz bakıyorum kimse eksik mi yok. Hepsi burada ama bu kadarız dedi. O ana kadar düşüyoruz. Şöyle bakıyorum diyordu ya bu şu gelmiş mi bu gelmiş mi bu gelmiş gelmiş işte toplanıyoruz etraf bu kadarız dedi yani. O zaman öyle üç yüz biniz beş yüz biniz falan dem demeyin ya bırak. Ay, şeye bakın, realiteden uzaklaşmaya şey yok. Ama çoğalmak için gayret edelim tabii. Anlatmaya çalışalım. Doğru. Bu halle olur ama. Dille olmaz. Gördünüz mü? Bakın ben bunu üçüncü, dördüncü keredir dergahta anlatıyorum. Romanyalı emekli albay. İçinizden böyle o Osman Paşa için söylediği zaman adama karşı bir muhabbet gelmiyor mu? Allah için söylüyorum. Bir dergahta, bir pirin dergahında adam ya yaşıyor ya yaşamıyor. Tabiri caizse elin gavuru.
Ama bizim paşamızın huzuruna bir kere çıkıp bir esas duruş göstermeden diyor, öleyim, o şey o ölmeden diyor, onu bir göstereyim, öyle öleyim diyor. İçinizden gelmiyor mu adama muhabbet? Ne yapmanız lazım adama? Hal olarak geliyor değil mi? Adamı bir benimsiyorsunuz işte. Daha ne olsun? O adam bundan sonra fazla ne yapabilir daha? Bizi göndermişler. Adamdan haberi almışlar. Buraya getirmişler. Bunu burada anlattım, bunu Tokat'ta da anlattım. Tokatlılara da anlatmıştım. Burada da ikinci, üçüncü kez anlatıyorum. Şu cemaate Pir Efendimizin tabiri caizse ashabını anlatıyorum. Kaçıncı keredir? Herkesin yüzlerinin de güldüğünü görüyorum. Adam böyle dedi. Halen siz buna dua etmiş oluyorsunuz o adama. Onu Osman Paşa haliyle almış. Kendi duruşuyla, oradaki idaresiyle, oradaki adaletiyle sağlamış. O da bundan bir asır sonra bunu almış, benimsemiş. Biz buna bir muhabbet duyduğumuz zaman bu hali yaşayan Osman Paşa'ya da otomatikman muhabbet duymuş oluyoruz. Allah nur içinde yatırsın. Kabri pür nur olsun. İnşallah yani. Allah pirimize komşu eylesin. Evet. Yeter. Bir daha diyeyim mi Fatiha? Bak Hacı annemin dediği gibi bir daha bozmam yalnız. <laughs> Peki. El Fatiha.